Arkadaşlar midyelerin içinde bu şekilde pislik biriken bir yer varmış. Acaba doğru mu? Hadi gelin beraber inceleyelim. Umarım yoktur. Midyeyi çok seviyorum. Ama bu videodan sonra soğumadım değil. Hadi o zaman hemen beraber inceleyelim.
Tamam kardeşim.
O zaman var mı? Hadi gelin beraber bir bakalım. O siyah şey dediği büyük ihtimalle şu.
Ne salak e?
O değil, midyeyi çok seviyorum ama bu saatten sonra sanırım tiksinecek gibiyim. Iy, şu ne lan?
Tövbe estağfirullah.
Önce bunu kopart diyordu. Önce bunu bir kopartalım. Burada böyle bir şey var ama ne olduğunu çözemedim. Şunu şöyle kopart. Aa, aynısı. Sonra şu saçaklı bir şey dedi. Bunu kopart. Sonra şu arkasını yar dedi ama. Ya var gibi.
Var dendi.
Iy, midem bulandı. Bu ne? Çok iğrenç değil mi bu?
Usanma hocam.
Biz bunu böyle yemiyoruz değil mi? Yani temizleniyor mu bu? Bize direkt pilavı yapıştırıyorlar. Yedirip geçiyorlar.
Ye ye.
Bu saatten sonra bir daha midye yiyeceğimi düşünmüyorum. Yani siz de bakabilirsiniz arkadaşlar.
Oh shit!
Midem bulandı. Aşırı çok midem bulandı.